Herkese merhabalar. Ben Caner Aydaş. Herkese keyifli bir hafta temenni ediyorum. Bayramdan sonra güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerinizin yanında olduğu, sevdiklerinize sarılabildiğiniz, sevdiklerinizin kıymetini bildiğiniz veya tam tam, tam tersi olabilecek bütün senaryolar sizinle olsun sevgili dostlar. Tam burada bir like atarsanız çok çok mutlu olurum diyelim. Like sayıları üzüyor beni. Ee, yüzü geçemiyoruz. Why not diye soracağım. Bir like atarsanız mutlu olurum diyelim ve devam edelim. otuz dokuzuncu hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. Umarım bu hafta on beş biliriz. Ee, tabii birbirine zorlu maçlar yine bizleri bekliyor. YouTube katılda kazanmaya devam ediyoruz. Gelen dostlarımız gayet güzel kazançlar elde ediyor hep beraber. Bizler de elimizden, ben de elimden geldiği kadar bana katkıda bulunan dostlarıma katkıda bulunmaya çalışıyorum. Küçük de olsa birazcık gönüllerini dokunmaya çalışıyorum. İyiliğe destek ol mottomuz ve on beş T L sadece kanala destek olaraktan on beş T L, yani herhangi içtiğiniz sigara içiyorsanız bir paket sigaranın yarı parası bir aylık kanala destek olabilirsiniz ve bu destekle beraber daha fazla öğrenci okutmama vesile olabilirsiniz sevgili dostlar. Çok basit bir şey değil mi aslında baktığımız zaman, ama belki bazen üşeniyoruz. Bazen içimizden gelmiyor, bazen içimizden geliyor yapamıyoruz vesaire. Neyse, destek olan tüm dostlarıma teşekkür ederim. Olmayanlardan da artık bilmiyorum, fikrimi söylüyorum. Kendileri bilirler, saygı duyuyoruz tabii ki. Evet, gelelim e, tahminlerimize. Birbirinden zorlu maçlar var. E, bundan sonra çekeceğim videolarda da, özellikle iddaa videolarında da sevgili dostlar, e, herhangi videonun herhangi bir yerinde e, yüksek oranlı bir ya da iki kupon önereceğim. Tahmin ettiğim ya da yorumladığım maçlar veya başka maçlarda olabilir. Bir tane dinleyicimiz sağ olsun yazmıştı. Ben de onu kırmak istemiyorum. Bundan sonra çekeceğim iddaa videolarında mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Dediğim gibi videonun herhangi bir yerinde, sonunda ya da başında değil ama herhangi bir yerinde, bilmiyorum artık ne zaman aklıma gelirse, yüksek oran, yüksek kazanç sağlayabileceğimiz bir veya iki tane bilmiyorum iddaa tahmininde de bulunuyor olacağım. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu öneride bulunan sevgili dinleyicimize de ya da beni takip eden sevgili e, dostumuza da, abimiz, bilmiyorum küçükse eğer kardeşimize de teşekkür ederim. Önerisini dikkate alıyorum ve değerli buluyorum. Ve sorularınız, görüşleriniz olursa lütfen videonun altına yazın. Her yazdığınız şeye cevap vermeye çalışıyorum. Instagram'dan Caner Aydaş, Twitter'dan yine Caner Aydaş olarak takip edebilirsiniz. Ve sorularınız, merak ettikleriniz veya Konuşmak istediğiniz bir konular, konular varsa da lütfen yazın. Ben başkalarına benzemiyorum. yüz defa söyledim. yüz birinci defa bir daha söylüyorum. Ben içinizden bir insan olarak, iki yüz elli bin takipçisi olan bir insan olarak, iddiada fenomen bir insan olarak kaşı gözü oynayan bir insan değilim. Lütfen <laughs> merak ettiğiniz bir şeyler varsa benimle konuşabilirsiniz. Benim işim iletişim ve insanlarla da herkesle de konuşmaya çalışıyorum. Olumlu olumsuz önemli değil. Merak ettiğiniz, saygı çerçevesinde konuşmak istediğiniz ne varsa gerçekten yazabilirsiniz ve yanıtınızı alırsınız. Zaten yazan dostlarım da Instagram'dan ve Twitter'dan bana hak verecektir. Evet, yine gevezelik ettik. Buraya kadar sürçülisan affola, biraz utangaçlık sergileyelim. Ve başlayalım sevgili dostlar. Ee, tabii ligin sonuna geldik artık. Sonlarına doğru hem düşme potasında hem de üst tarafta, e, gerçekten işler iyice kızışmaya başladı. İlk mücadelemiz Alanyaspor, e, Ümraniyespor mücadelesi. Şöyle Alanyaspor'da Ersun Hoca'yla yollar ayrıldı. E, çok başarısız oldu gerçekten. Ümraniyespor'da yeni bir teknik direktör var, var ve Alanyaspor otuz beş puanda tabii ki şu anda. Ümraniyespor'un mutlaka kazanması gereken bir mücadele. Burada beraberlik bile ben Ümraniyespor'a yaramayacağını düşünüyorum. E, buradaki tahminim bir veya iki olacak sevgili dostlar. E, bunu söyleyeyim. sıfır olma ihtimalini çok düşük görüyorum. Çünkü dediğim gibi Ümraniyespor bundan sonra her maçı, ki Beşiktaş maçında çok kötüydü. Umarım bu maçta biraz daha iyi oynarlar. Şu anda sıkıntılı günler geçiren Alanyaspor'a karşı deplasmanda kazanabilirler. iki ve bir tercihim olacak bu mücadelede. Bir sonraki mücadele, e, yine Süper Lig'de Fatih Karagümrük Antalyaspor mücadelesi. Gerçekten çok keyifli geçmesini beklediğim bir mücadele. Özellikle Fatih Karagümrük'ün Galatasaray karşısında sergilediği oyun çok çok değerliydi ve önemliydi. E, neden önemliydi diye sorarsanız, e, kendisi açısından, kendi oyununu oynama açısından gerçekten iyi bir oyun oynadığını söyleyebiliriz ve bu oyunun karşısında zor da olsa almayı başardı. Yani burada Galatasaray'ın kaçan penaltısının olduğunu biliyoruz. Özellikle ikinci yarıda inanılmaz force eden bir Galatasaray vardı. Gomis'in olmaması büyük bir etken. Icardi'nin oynamaması yine ayrı bir e, konu gibi e, birçok şey var. Ama nihayetinde Galatasaray'a puan kaybına neden oldu. E, Fatih Karagümrük. Antalyaspor son haftalarda fena gitmiyor. Sivasspor karşısında çok iyi bir mücadele e, etmedi gördüğüm kadarıyla.
Ama son haftalarda gol yollarında da etkili bir takım. Burada önceliğim bir olacak. E, onun yanına da bir sıfır eklemeyi düşünüyorum sevgili dostlar. iki olma ihtimalini daha düşük görüyorum. Benim buradaki tercihim bir veya sıfır olacak. Konyaspor, Trabzonspor e, mücadelesine geldiğimiz zaman tabii Trabzonspor'da işler hiç de iyi gitmiyor. Konyaspor Kasımpaşa'yı deplasmanda mağlup etmeyi başardı. Konyaspor e, Galatasaray maçından sonra bir yükseliş trendinde ve bu mücadeleyi kazanırsa eğer Trabzonspor'u da puan olarak yakalayacaklar. E, ve ikili averajda eğer e, ilk maçı şu anda hatırlayamadım ama ikili averajda da geçme ihtimalleri de var. O yüzden bu maçı kendi sahalarında kazanmak isteyeceklerdir. Buradaki tercihim sevgili dostlar önceliğim bir olacak. Konyaspor'un kazanmasını daha kompakt bir oyun sergileyen Konyaspor'un kazanmasını bekliyorum. Ligde herhangi bir hedefi olmayan Trabzonspor'a karşı. Daha sonra da bütçeniz varsa yanına bir sıfırı da eklemenizde fayda görüyorum. Ee, hani Trabzonspor kazanır mı? Ben Konyaspor deplasmanında çok zor olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi önceliğim bir, sonra da yanına bir sıfır ekleyeceğim. Sivasspor Fenerbahçe mücadelesi gerçekten çok zor bir mücadele. Tabii derbiden önce oynanacak bu mücadele. Haliyle sonuçta bir, bir gün sonra oynanacak derbiyi e, olumlu ya da olumsuz yönde özellikle Galatasaray için etkileyebilir. Beşiktaş için de şöyle etkileyebilir. Eğer derbide olası bir derbiden önce Fenerbahçe e, Sivasspor Fenerbahçe mücadelesinde olası bir Sivasspor'un galibiyetiyle beraber Beşiktaş'ın da ikincilik şansı olabilir. Haliyle derbideki dediğim gibi tansiyon biraz daha yükselecektir. Zor bir mücadele. Burada sıfır ihtimalini görmüyorum. bir ve iki tercihim olacak. Önceliğim iki olacak ama yanına da bir biri eklemeyi düşünüyorum sevgili dostlar. Yani bütçeniz varsa da kapatın. Sizin tercihinize kalmış ama zor bir mücadele. Çok kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Ben bir ve ikiden yanayım. Ankaragücü Kasımpaşa mücadelesi. Ankaragücü'nü kendi sahasında beğeniyorum ki kazanmaları gereken bir mücadele. Çünkü düşme potasından tamamen uzaklaşmak istiyorlar. Tolunay Hoca'nın e, Ankaragücü'nü e, gerçekten beğendim. Şu anda otuz dört puandalar. Kazanırlarsa e, aşağı tarafla yani düşme potasıyla neredeyse, neredeyse ilişkilerini tamamen kesiyorlar. Tabii zor bir mücadele. Çok da kolay bir mücadele değil. Benim önceliğim bir olacak sevgili dostlar. Ama ya bu maçta hani iki takıma da bir puan üzmez e, diyorsanız da o zaman yanına bir sıfırı eklemenizde fayda var. Beşiktaş Galatasaray, tabii derbinin skorunu tahmin etmek veya kazananı tahmin etmek çok çok zor. Ben bu mücadeleyi e, kapatmayı düşünüyorum sevgili dostlar. Sizlere de tavsiyem bu şekilde. Galatasaray da kazanabilir. Beşiktaş kazanırsa bence sürpriz değil. yedi yıldır hem Galatasaray'a hem de Fenerbahçe'ye kendi sahasında yenilmeyen bir Beşiktaş var. Kazanırsa e, hayal kurabilecek bir Beşiktaş var. Çok çok küçük de olsa. Ama bu hayallerden ziyade her şeyden önce bence kayıp sezonun en azından telafisi e, Fenerbahçe'yi ve Galatasaray'ı yenmek olacaktır Beşiktaş adına ki Trabzonspor'u da yenemediğini düşünürsek. O yüzden bu mücadeleyi kapatmanızda fayda var. İstanbulspor Giresunspor mücadelesinde ben açıkçası İstanbulspor tarafındayım. Daha derli toplu oynayan bir İstanbulspor'un ligde kalma umudu veya motivasyonu daha yüksek olan İstanbulspor'un kendi sahasında Giresunspor'a karşı üstünlük sağlayabileceğini düşünüyorum. Burada bir sürpriz bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum. Ben dediğim gibi zor da olsa İstanbulspor'un sahasında kazanmasını bekliyorum. Ve tek atacağım. Yani inanmayacaksınız ama <laughs> bu, bu mücadelede ben İstanbulspor'un e, sahasında kazanmasını bekliyorum. Union Berlin Bayer Leverkusen mücadelesi. Tabii Leverkusen e, kendi sahasında Leipzig'i mağlup etmeyi başardı ki önemli bir galibiyetti onlar için. Çünkü Avrupa'ya katılma yolunda önemli bir e, mesafe kaydettiler ki bu maçta da alınacak bir galibiyetle beraber aslında baktığımız zaman zorluk derecesi e, şöyle: Union Berlin şu anda üçüncü, Leverkusen altıncı. Aralarında sekiz puanlık fark var ve beş hafta var ligin bitmesine. Eğer e, bu deplasmandan alınabilecek bir galibiyet e, bir şekilde Leverkusen'i Leipzig'e ve Freiburg'a yaklaştırmış olacak. Yani elli puana çıkacak ve e, maç fazlasıyla ki o, o, o takımların da oynayacağı maçların tabii sonuçları önemli. E, Şampiyonlar Ligi'ne katılma hayalini de devam ettirecek. Zor bir mücadele. Ben e, Leverkusen'in deplasmanda yenilmesini beklemiyorum. sıfır ve ikiden yana tercihte bulunacağım. Wolfsburg Mainz mücadelesi az önce Leverkusen için e, söylediğim şeydir. Tabii bu iki takım için de yine söyleyebiliriz. Wolfsburg bu hafta şaşırtmadı, şaşırtmadı beni. Deplasmanda e, kazanmayı başardı ve e, şu anda kırk üç puanda. Onlar da UEFA Avrupa Ligi'ne katılma hedefiyle oynamaya çalışıyorlar. E, şöyle baktığım zaman kırk üç ve kırk beş puanlı iki takımın mücadelesi. Zor bir mücadele ama e, buradaki önceliğim Wolfsburg galibiyeti olacak. Bütçeniz varsa yanına bir sıfırı da ekle, ekleyin. Ben bu mücadelede açıkçası tek atacağım, onu söyleyeyim. Wolfsburg'un kazanmasını bekliyorum. Gerçi Wolfsburg'a ne zaman güvensem beni yarı yolda bıraktı bugüne kadar ama yine de güvenmeyi tercih edeceğim bu mücadelede. Veya başka maçlardan belki kısıp bu maçın yanına bir sıfır ekleyebilirim. Ee, Strasbourg Olimpik Lyon mücadelesi yine zor bir mücadele. Olimpik Lyon sahasında Marsilya'ya iki bir kaybetti ve önemli bir avantajı kaybettiğini söyleyebiliriz. Avrupa mücadelesine katıl, Avrupa'ya katılma mücadelesi veren Lyon e, Marsilya'ya kaybedince tabii o Marsilya'da Şampiyonlar Ligi'ne katılma hedefi vardı. Şu anda on beşinci sıradaki Strasbourg'la mücadele edecek. Tabii çok zor bir mücadele çünkü Strasbourg'un da ligde kalma hedefi var ve ligde kalmak istiyorlar. Hakikaten e, böyle kavgalı, dövüşlü bir <laughs> mücadele olabilir. Fransa'da bunlar çok fazla yaşanıyor malum bildiğiniz üzere.
Ki iki takım da aralarında oynadığı maçlarda genelde Strasbourg'un özellikle son yıllarda e, yenilmediğini söyleyebiliriz Olimpik Lyon'a. E, zor bir maç olacak. E, ben Strasbourg'a bir puanın da çok değerli olacağını düşündüğümden sıfır ve e, son kararım olması yönünde bir daha düşüneceğim. Birden yana tercihini kullanacağım. Strasbourg'un yenilmemesini bekliyorum çünkü Lyon'dan alınacak bir puan çok çok değerli ki son yıllarda dediğim gibi Olimpik Lyon'a ters gelen bir takım Strasbourg. Kendi sahasında da kasanı kazanıp bu işi veya ligde kalma anlamında kalmak e, için çok önemli bir mesafe kat etmiş olabilirler veya olacaklardır. Liverpool-Tottenham mücadelesi üzerine çok uzun konuşmayacağım. Demoralize bir Tottenham, moralli bir Liverpool kazanmalarını bekliyorum. Maç sonu birden yana tercihte bulunacağım. Barcelona Real Betis yine çok üzerine şey Barcelona Real Betis yine çok üzerine uzun uzun konuşmayacağım. Barcelona'nın zor da olsa kazanmasını bekliyorum. Yine tek attığım maçlardan bir tanesi. Gelelim ee, İspanya'da hakikaten e, en sıkıntılı <laughs> maçlardan bir tanesi. E, Cadiz Valencia mücadelesi. Tabii Valencia kazandı Elche deplasmanında ve birazcık nefes aldı diyebiliriz. Diğer tarafta Cadiz, onlar otuz iki puanda, e, yani Valencia bu maçı kazanırsa Cadiz'i geçiyor. E, Cadiz'in sahasında yenilmemesi gerekiyor. Ne olursa olsun Valencia en azından Valencia'yı orada tutuyor olması lazım. Ve e, Cadiz'de oynanan maçlarda da son üç maça baktığımız zaman da Cadiz'in mağlup olmadığını görüyorum. Bu mücadele önceliğin bir olacak, sonra da kötü Valencia'nın en kötü berabere kalacağını düşünüyorum. Cadiz'in bir ve sıfırdan yana tercihte bulunacağım. Milan-Roma mücadelesi yine e, maşallah çok <laughs> zor bir mücadele. Milan Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale yükseldi ve gerçekten e, bence büyük başarı şu kadroyla buralarda olmak. Bu iki takım şu anda dördüncü Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü sırayı e, kapabilmek için İtalya'da dört takım katılıyor biliyorsunuz direkt. E, bu koltuk için mücadele ediyorlar. Yani tek bir koltuk için ki Juventus'un da puanlarının iade edildiğini ve elli dokuz puanda olduğunu söyleyelim. En azından üç puan önündeler. Kazananın avantaj sağlayacağı bir e, durum diyelim. E, hemen şöyle bir bakalım. Bir mesaj geldi. İki takım da elli altı puanda, gerçekten çok kritik bir mücadele. Dediğim gibi Kazananın avantaj sağlayacağı bir mücadele. Roma şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi üçte iki iki Milan'ın sahasında, daha sonra Milan'ın üç bir kaybettiğini görüyoruz. Ee, daha doğrusu kazandığını görüyoruz kendi sahasında iki bin yirmi ikide. Roma'nın kendi sahasında Milan'a iki bir yenildiğini yine iki bin yirmi birde, daha sonra öncesinde yine Milan'ın deplasmanda iki bir yendiğini, e, iki bin yirmide üç üç berabere kaldıklarını görüyorum. Yani son yıllarda Milan'ın bariz bir üstünlüğü var. E, burada e, tabii Roma'da hani çok kolay bir lokma değil ama Jose Mourinho'nun oynattığı oyunu da çok sevmiyorum. Kritik maçları Pioli daha iyi oynuyor. Benim görüntüm bu. Daha doğrusu gözlemim bu. Bu mücadelede sanki bir ve iki olur. Bir beraberlik beklemiyorum. Bütçeniz varsa istiyorsanız kapatın. Ben dediğim gibi bir ve ikinin dışına çıkacağını düş- düşünmüyorum. Ee, şöyle düşünüyorum. Burada bir sürpriz atsak kime atarız? Yani Roma'ya mı, Milan'a mı sürpriz atmak daha mantıklı olur? Herhalde Roma'nın kazanması daha sürpriz olur diye düşünüyorum. Kendi sahasında da olsa kadro olarak Milan'dan daha düşük durumda. En azından şu anda Milan'ın daha iyi bir kadrosu var. Ee, kime neye göre böyle bir değerlendirme yapıyorum onu da bilmiyorum ama e, son yıllara baktığımız zaman birbirine uyumlu bir kadrosu var. Belki kağıt üstünde çok müthiş yıldızları yok ama yine de birbiriyle uyumlu, takım oyunu daha iyi oynayan, iyi savunma yapan bir Milan var. Ben dediğim gibi bir ve ikide yana bir tercih kullanacağım. Inter Lazio mücadelesi yine zorlu bir mücadele. Inter Avrupa'ya katılma, Şampiyonlar Ligi'ne katılma umutlarını her geçen hafta azaltıyor ama bu hafta biraz bunu canlandırdılar. Şöyle ki önümüzdeki, yani bu hafta eğer Roma Milan maçından bir beraberlik çıkarsa, Inter kazanırsa ve bir anda dördüncü sıraya çıkıyor. Bu anlamda çok çok önemli. Lazio'nun altmış bir puanı var. Daha rahat nispeten. Çünkü aşağıdaki takımlarla e, en azından beş puan veya öbür tarafta yedi puanlık bir fark var. E, Inter'e göre hani çok rahat derken e, çok da rahat değil aslında ama e, şu anda bu Inter maçını kaybetse de bence herhangi bir problem olmayacaktır. Ben Inter'in artık, artık diyorum, e, kritik bir maçı kazanmasını bekliyorum. E, kendileri için önümüzdeki sezonu kaybetmemek için Inzaghi'nin e, Inter'de kalabilmesinin belki de tek yolu bu. Başarısız bir sezon. Şampiyonlar Ligi'nde evet yarı final var ki o da bunlardan birisi ama e, bunun bir garantisi yok. Finale çıkıp kupayı alacağınızın bir garantisi yok. O yüzden doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne bu kadronun bence katılıyor olması gerekiyor. Bu anlamda e, ben açıkçası Inter'in kazanmasını bekliyorum. Yanına da bir sıfır yine ekleyebiliriz. E, tabii bunları söylüyorum. Hani bu söylediğimin e, bazılarını kendiniz deneyebilirsiniz. Söylediğim şekilde yapmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendi akıl süzgeçinizden mutlaka geçirmenizde fayda görüyorum. Ben sadece öneriyorum. Bunu biliyorsunuz. E, kendim oynuyorum. Bazen on dörtte kalıyorum. Bazen on üçte kalıyorum. Bazen onda kalıyorum. E, ama hani yaptığım genelde Toto kuponları az önce bahsettiğim gibi böyle üç bin beş bin değil sevgili dostlar. Çok yüksek e, olmuyor. iki yüz üç yüz T L'ye geçmemeye çalışıyorum diyelim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çıkarken bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.